Hoş geldiniz. Hayırdır?
Merhaba Hüseyin.
Merhaba abi.
Kusura bakma ama hiç hayır değil Hüseyin.
Yapma. Kötü bir şey mi oldu? Birine bir şey mi oldu?
Bizce sana bir şey oldu Hüseyin.
Bana ne oldu ya?
Affedersin gün kalktı.
Aa! O nasıl laf ya? Mehtap Hala ne yaptım ben?
Ne mi yaptık? Ne mi yaptın? Bir gece ansızın akraba WhatsApp grubundan çıktın. Ya sabah uyanmışım, güzel bir yoga yapmışım, güneşi selamlamışım. Akrabalarıma güzel bir video atayım diyorum komikli. Aa, bir bakıyorum Hüseyin gruptan çıktı bildirimi. Biz sana ne yaptık Hüseyin?
Ödüm koptu, ben de bir şey oldu sandım ya. Geçin hadi oturun konuşalım. Hadi.
Hadi geç geç.
Lan olsun, lan olabilir.
Bir şey soracağım ya, merak ettim. Bilal, bu yelek bizimle beraber devam ediyor güldür güldüre ve gittikçe böyle aşağı doğru uzuyor bu yelek. <laughs> Bunun sırrı ne acaba ya?
Bunun mesela SGK'sı falan ödeniyor. Bizden de iyi para alıyor.
<laughs> Alıyor tabii.
Konuşuldayım.
Ama böyle...
Aslında bu normal bir şey de. Ben giyince biraz...
Yok yok ama seninle ilgili değil yani.
Bak sen giy. Allah aşkına sen giy.
Sen daha önce de giy.
Sen giy.
Ben giysem de bu yıllar geçtikçe uzuyor.
Bak bakayım.
Ben buna takığım. Nerede?
Buradan artık onu da bil ya. Bak.
Bakayım.
Aslında normal.
Yok ya, bu uzuyor. Neyi aldım? <laughs>
Boyunu.
Evet. Çok teşekkür
Aman hadi biraz reyting.
Çalırız acaba bak. Merak ettim.
Aramızda yıllar geçtikçe aşağı giden tek o değil. Kulisin tamamı yani.
Ya neden bahsettiler?
Enerjimiz enerjimiz.
Şu an herkes üstüne alındı bak.
Ben içeriği genel kastettim.
Bunun hakkında konuşmayacağına söz vermiştin.
Hepimizi diyorsun yani. İyi, ne güzel.
E hadi oturalım.
E hadi oturun konuşalım abi.
Haydi, haydi, haydi. Ya yani tabii konuşurduk, tabii konuşurduk. Aslına bakarsan WhatsApp grubundan da konuşurduk ama konuşamıyoruz. Ya ben bir şey soracağım. Hüseyin, sen bizi beğenmiyor musun?
Ya enişte gözünü seveyim. Niye kişisel algılıyorsun? Ben mevcut olan bütün WhatsApp gruplarından çıktım.
Hepsinden.
Evet, hepsinden.
Hüseyin, bak bana doğruyu söylemeni istiyorum. Ölüyor musun?
Ölüyor musun oğlum?
Tövbe tövbe.
Ölüyor musun?
Öyle mi? Söyle bak.
Allah korusun ya. Hayır ölmüyorum ya arkadaşlar. Onlarca WhatsApp grubu, yüzlerce mesaj, atılan o bütün sesli sesli kayıtlar, iki üçer dakikalık ses kayıtları. Artık onların hepsine cevap verme mecburiyeti hissetme ya. Telefon telefon değil, yükümlülüğe dönüştü benim için. Çıktım vallahi, yemin ederim hapisten çıkmış gibi rahatladım. Öyle rahatladım.
Peki sen bizim günlük yaşantımızda neler yaptığımızı merak etmiyor musun?
Etmiyorum.
Nasıl ya?
Nasıl ya, neden?
Ya çünkü Yozgat'ta yaşamıyorum enişte. Ya sürekli mesajlarda şöyle, işte şuraya gittim, buraya geldim, çocuğu aldım. Bizim Hasan'ın oraya çok güzel peynir gelmiş, ya gördün mü? Ne yapayım ben bu mesajları?
Torunların videolarını atıyoruz. Torunlardan mı merak etmiyorsun ya?
Ya tamam, tabii ki merak ediyorum, tabii ki beğeniyorum. Ama ilk 100 videoyu beğendim. Ama bir yerden sonra Çınar da tekrarı düşüyor, Mehtap Hanım.
Allah Allah, nereden biliyor? Nereden biliyor? Sanki videoların hepsini izliyor da.
Ha bir de öyle bir mevzu var. Ya 7 dakikalık video atıyorsunuz, kurban olayım. 7 dakika nedir ya? İzlenmiyor. Ha bir de bir tepki vermek için 7 dakika bekliyorum. Hemen bir emoji atsam tribe girersiniz.
Biz erken tepki veriyorsun diye tribe girmiyoruz. Videoları sonuna kadar izlemediğin için tribe giriyoruz.
Bilal abi 10 dakika köydeki tezeyi çekmişsin. Neye bakayım ben 10 dakika köydeki tezeyi neyini izleyeyim ya?
Nuri Bilge çekince altın palmiye. Bilal çekince zart surt afra tafra, öyle mi? Ayrıca biz sadece günlük hayatımızı da paylaşmıyoruz. Ben orada bir sürü komikli video atıyorum. Gülünmeli yani buna. Bence gülünmeli. Bir insan horon tepen kediye nasıl gülmez ya? Aklım almıyor. Dimağım duruyor.
Tamam, sen bunların hepsine benim peşinden güldüğümü varsay. Cep telefonum açık. 7/24 arayabilirsiniz. SMS de atabilirsiniz. Ama günlük 750 mesajın geldiği gruplara da dönmemi beklemeyin artık ya.
Peki tamam, şunu merak ediyorum. Bizim devlet hastanesinin yanına bir ek bina yapıldı. Sen şimdi onu da mı merak etmiyorsun?
Ne yapayım abi ben şimdi bunu?
Neden merak etmiyorsun?
Niye edeyim abi?
Ya çünkü çok güzel oldu.
Bırak. Mustafa bırak, uğraşma şunla. Belli bu bizi beğenmiyor.
Ya.
Kesin sadece bizim olduğumuz gruptan çıktı biliyorsun değil mi?
Hayır.
İstanbullu arkadaşlarıyla gruplarda fink atıyor bu.
Ya hayır. Bilal abicim alakası yok. İş, arkadaş, bütün WhatsApp gruplarından çıktım. Ayrıca kimseden de böyle bir tepki görmedim ha. Sırf bunun için de kalkıp Yozgat'tan gelinmez yani.
Sırf bunun için Yozgat'tan gelmedik zaten. Kazım abinin büyük oğlu evleniyor da onun için geldik.
Ha, takımız
Eğer WhatsApp gruplarında olaydı bunu da bilirdim.
Tamam neyse ama sırf bunun için de yine evime gelmeniz biraz garip yani.
Biz İstanbullu arkadaşların gibi havalı değiliz. Grubumuzdan biri çıkınca merak ediyoruz niye çıktı diye.
Yani.
Ya Allah Allah. Tamam merak ediyorsun da yani merak ediliyor diye de kapıya da dayanılmaz Bilal abi.
Niye çıktın ya WhatsApp grubundan?
Oha siz de mi ya?
Biz mi derken?
Biz de varız, biz akrabasıyız. Bizim gruptan da çıktı da. Ama sizin gruptan da çıkmış. <laughs> İçim rahatladı ya. <laughs> Oh.
Bunu konuşmamız lazım Çiçek.
Kesinlikle.
Gel.
Saçma sapan işler ya.
Merhabalar.
Merhaba, ben Çiçek.
Merhaba. Merhaba hanım kızım. Hoş geldin.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldin kızım. Hoş geldin kızım.
Hoş geldin yavrum.
Oğlum sen niye çıkıyorsun WhatsApp gruplarından? Depresyonda falan mısın ya?
Depresyonda değilim Ozan'cığım. Belki senin bütün son dakika haberlerini zırt diye gruba yazmandan sıkılmışımdır.
Ha, İnanmıyorum sana şu anda. Sana şu anda inanamıyorum. Yazıklar olsun ya. Bu arada Tanzanya'da askeri güçler hükümet binasını basmışlar. Grupta yoksun ya.
Ne diyorsun?
Haberin olsun.
Aa.
Evet.
Ne yapayım lan ben bu bilgiyi şimdi?
Ama sen de ya Yozgat'ı merak etme, Tanzanya'yı merak etme. Ya affedersin sen de ben senin yani neyi merak ettiğini çok merak ediyorum yani. Sen acaba bir gün içinde ne yapıyorsun ya?
Vallahi kitap okuyorum gündemden uzak böyle kafama göre. Oh mis gibi.
Ama kankacığım yani ben bunları hemen erişin, hemen haber alın diye size yatıyorum ya.
Ya hemen de almayalım haberi ya. Ana haber bülteninde söylerler. İzin ver bir internet sitesine gireyim, orada göreyim. Lan Papa öldü, kardinallerin haberi yoktu, gruba yazdın lan.
Çünkü ben son dakika Vatikan diye bir hesabı takip ediyorum. Sırf sizin için.
Kim talep etti bunu ya?
Ya bence çok güzel bir özellik. Seni tebrik ediyorum oğlum.
Teşekkür ederim abicim. Çok sağ olun. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Birileri de beni takdir ediyor. Teşekkürler efendim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Elimi bırak artık.
Tamam.
Ozan biraz Hüseyin de haklı gibi yani haber ajansı gibi takılıyorsun grupta.
Ha, sana da gelelim Çiçek Hanım.
Ne oldu ya? Niye?
Ya sürekli WhatsApp grubu kuruyorsun. Mecliste senin kurduğun grup kadar grup kurulmuyor ya. Artık böyle seni Çiçek yeni gruba ekledi cümlesi bende travmaya dönüştü.
De abartma sen de ne var? Mesela ver bir örnek ver.
Vereyim. Onur'un kızının doğum günü partisi. Elif'in baby shower partisi WhatsApp grubu. Roma gezisi WhatsApp grubu. Mardin gezisi WhatsApp grubu. Amsterdam gezisi WhatsApp grubu. Yanlış anlama. Gezenler de aynı. Bari grubun adını değiştir ya.
Ya iyi de ben ona öyle fotoğraflar karışmasın diye öyle yapıyorum.
Peki bizim neden iki tane lise grubumuz var?
Çünkü Ayşe ile Ceren konuşmuyor. O eski grubun evet enerjisi değişmişti.
Ha.
Duran bir enerji vardı. Benim de duran enerjilere karşı bir obsesyonum var. Bu yüzden de ben iki tane öyle ayrı ayrı iki tane WhatsApp grubu kurdum.
Var.
Anlaşılır bir şey.
Funda'nın olmadığı kahve grubunun mantığını açıklar mısın?
Çok basit. Çünkü Funda kahve içmiyor.
Hayır Çiçekçim, sen WhatsApp grubu kurma bağımlısısın. Sadece senin kurduğun 20 tane grupta varım ben ya. Artık yönetemiyorum, kafam karışıyor. Geçen manitaya atacağım mesajı akraba grubuna attım ya.
Hangisiydi lan o?
Fotoğraf attım bir tane, neyse. Ne yaptın lan?
Nasıl?
Çok önemli bir şey değil de.
Dudakları büzdün mü? Sen onu... Bir dakika şimdi.
Bir dakika.
Sen onu biz seni görelim diye atmadıydın mı? İnanamıyorum ya, her şey yalanmış.
Ya Mehtap teyze dudak büzdüğüm fotoğrafı niye akraba grubuna atayım zaten normalde?
Allah cezası. Ben dudak nemlendiricisinde çok memnun kaldıydım da Gruba attım ya siz de kullanın diye, dudağınız yumuşasın diye.
Kullanmadın mı? Bak şunlara.
Ha, ha. Onu kullandın da ben attın sandıydım ya. Neyse. Çınar'ın yeni videoları var, izleyecek mi?
2 gün özleyeyim ya Çınar'ı. Daha dün ayrıldım ya gruptan.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.